Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün burayı açmıştık geçenki videoda. Buraya da bir tane tavuk yumurtlamış. Hangisi yumurtlamış bilmiyorum. Hiç görmedim geçerken. Buraya tavuklar gurk olacaktı. Dün de beyaz tavuk. Bu neymiş? Dün de beyaz tavuk, ay beyaz diyorum. Kel tavuk yatıyordu burada. Demek ki bir tane burada yumurtlayan yumurtalardan biri de kel tavuğmuş. Bu yumurtalardan biri. O da gurk olacaktı herhalde. Akşam gelmiştim orada, akşam bakmıştım. Kel tavuğu yatırır mıyım bilmiyorum. O kahverengi olan var ya, ayağı biraz şey olan. Şu öbür keçilerin oradaki olan yerlere bakmayacağım hiç. Olursa orada buluruz arada. Bakarız. Bunların içinde su dolmuş. Şu yumurtayı da alayım, bir de şuraya da bakayım. Buralara da çok bakmayacağım. Artık yumurtlarlarsa sürpriz olur bulmamız. Şurada kalsın yumurta. Şunu da aldım. Küçük bir yumurta herhalde, ilk yumurtalar. Şurada kalsın. Geçerken alırım ben onları. Tavukların yemini de koyayım. Bitmiş bu da. Ambardan buğday alalım. Şöyle arabanın içine de su koyayım. Şuna buna. Hava sıcak olduğundan hepsine koyayım. Hepsine biri kirlense birinden temiz içsinler diye. Yedikçe koyayım, döküyorlar çünkü etrafa saçıyorlar. Bunu da şuraya koyayım. Üstünü de şöyle kapatayım. Bu da o şey tavuğun yumurtaları. Orada o kümeste olan küçük tavuklar var ya. Onların yumurtaları. Tavuk gurk olursa diye. O köy tavuğu yumurtası yani direkt. Buradakiler de biriktiriyorum o şeyin orada olanlardan. Şunun suyu da dökerim. İçi şey olmuştu. Çıksın diye su koymuştum. Çıkmış. O yumurtaları koyalım.
O kovadakiler şeyin, buradaki Hint tavukların yumurtası, bir de Hint tavuğunun, bir de kel tavuğun yumurtası da var herhalde onların içinde. Çünkü onu yatarken de görmüştüm. Biriktireyim ki gurk olurlarsa belki birini ya da ikisini yatırırız. Kel tavuğu ya da beyaz tavuğu yatırırım. Bakarız ona daha sonra. Buralara çok bakmayacağım yumurta var mı diye. Yumurta yapsınlar kendi kendine, gurk olurlarsa olurlar. Şu ölen annesinin, şu ve şunun şeyleri, o ölen kel tavuk vardı ya, onun yavruları. Bu aynı annesine benziyor. Aynı annesinin küçüklüğü de böyleydik. Bu da küllü gibi var kanadının oralarda. Güzel bir horoz o da maşallah. Şöyle çekeyim. Bu yumurtaları da sizle birlikte oraya koyalım. Maalesef iki tane üzücü haber var. Şunlar karışmasın o da. Ölmemiş inşallah. Yok, ölmemiş. Bu hayvanın ayağı şey olmuş. Gurgun. Civcivlerinden bir tanesinin, gurk da elime vuracak. Bir tanesinin ayağı kırılmış mı ne olmuşsa topallıyor. Bunu ayıracağım arkadaşlar. O yaptığım kümes kafesin içine. O kafesi de hala yerleştirmedim. Nereye koyarım bilmiyorum. Hatta dün evet dün akşam koymuştum. Bugün çıkardım geri, biraz fazla bağırıyor diye. Annesinin yanına çıkardım. Bir üzücü haber de öbür civciv öldü. Dün akşam bunun içine koymuştum onu da. Şöyle kümesi tel falan koydum. Yaptım bunu komple iyice. Şuralarda boşluklar var kasanın. Bir de burada şeyin boşluğu var. Oralara branda çekeceğim. Şöyle etrafını döndüreceğim. Kapı falan yaptım en son. Bunları gösterdim mi bilmiyorum da. Öbür kendi kendine çıkan civciv öldü.
O da şey herhalde hasta olmuştu. Video çekemedim ben 2-3 günden beri. Bayağı oldu herhalde, 4 gün falan. Hasta olmuştu. Sabah geldim baktım ölmüştü. Yoksa bunlar bir tane yorumlarda bir tane arkadaşımız yazmıştı. Bu tavuğun civcivlerinden bir tane onun yanına koy diye. Hem bağırmaz diyordu. Öyle yapacaktım. <laughs> Bu sefer bu da çok bağırıyordu. Sabah da geldim baktım ölmüştü zaten. Bu sefer bunu oraya koyacağız. Mecbur. Çünkü annesi etrafa gidiyor. Bahçede her yere geziyor. Civciv yürüyemediği için en fazla oradan şuraya kadar geliyor. Kedi falan kapar ya da diğer tavuklar vurur. Öldürür. Özellikle şu gurk falan vurur öldürür onu. O yüzden ayıracağım tekrardan. İyileşene kadar en azından. Bilmiyorum iyileştikten sonra da annesi kabul eder mi? Eder büyük bir ihtimalle. Diğer civcivler de çalıların üstünde. Öyle arkadaşlar. Kapıya bir tane kilit yapacağım ya da şuradan şöyle zincir yaparım. Açılmasın diye. Şöyle koydum onu da. Suyunu yenileyim. Bağırdığı için işte çıkarıyordum. Bir tane daha ondan koysam mı diye düşünüyorum da. Yem falan yiyor. Sıkıntısı yok ama. Şuraya da tahta koymuştum, onu alayım. Dün gece kendine toparlasın diye. Destek alsın diye. Çok bağırıyor. Yanına bir tane daha koyalım bakalım. Yanına şunu alayım. Dur lan. İkisi bir kalsa. Bu sefer bu sussa da bu bağırmaya başlıyor. O yüzden. Bak o delikten çıkmaya çalışıyor. Bu da zıplamaya. Lan ayağın sakat oğlum, dur lan. Kapıyı kapatalım bakalım. Yani bu kesin kalacak da yani. Bu da yanında şey olsun diye belki, dur bakayım. Durur mu durmaz mı?
Bu da taşınabiliyor. Yerini değiştireceğim. Çıktı zaten. Çıksın sonra bakarız, tekrardan koyarız. Orada duruyor da. Şu öbür kümese geçelim. Şu da su yolu. Buraya toprağı bu tarafa getirince tavuklar geri eşeleyip buraya koyuyor diye kasa dizmiştik. Ağaçlar sulansın diye. Bu da bu branda da aynı şekilde. O kümesin etrafına branda çekeceğim. Bu kafesin yani. Onu da taşıyacağım. Nereye koyarım bilmiyorum. Güzel bir yere koyalım. Şurada da yumurta yapmış o tavuk gene. Her zamanki gibi. Kümesi de temizleyeceğiz de. Bu aralar çok şey yapamıyorum, gelemiyorum. Sadece yem su koyup geri çıkıyorum. Bu yumurtayı da alalım. Bu köy tavuğu. Bundan koyasım pek yok grubun altına. Köy tavuğu yumurtası olduğu için bunları ayrı koyuyorum şöyle. Şu üçü o köy tavuğu yumurtası. Şunlar da içlerinden kel de çıkabilir. Bunlar daha iyi oluyor. Hem kel de çıksın, kel de iki tane kelimiz, üç tane kelimiz var. Şurada gurk için yetse yeter ya. Gurk için çıksa yeter diyeceğim. 3, 6, 7 tane. 9, 10, 11. 11 tane yumurta var. Gurk olurlarsa bir tanesini bastırabilirim. İki tane daha yaparlar yarın. Olmazsa, yetmezse o köy tavuğunun yumurtasından da koyarız. Sıkıntı olmaz. Yem atmıştım hayvanlara. Şu gurgun yanına da atayım. Bunlar şurada yesin.
Bunu sizlerle birlikte taşıyalım. Ya da taşıyınca ben çekeyim. Burada olmaz çünkü açıkta kalmasın. Hem etrafına buranı da çekeyim. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, taşıdım buraya getirdim bu kümesin yanına. Güzel oldu bura. Şöyle buranı da çektim. Arkasına bir şurası kaldı. Buraya da çekeceğim. Üstüne de tahta aralarından yağmur girer diye şöyle kiremit koyacağım. Bir tane daha var. Onu da koyayım. Şöyle zaten şuradan akar su. Şunun oraya gelir. En fazla şu tarafa gelir. Burada orası biraz boş kaldı. Orası önemli değil çok. Böyle oldu en son. Kapıya da bir tane şey yaptım ama onu oradan açması zor olacak gibi. Onun altına şey ayarlayayım ben. Şöyle tümsek yapayım. Böyle olsun, havada biraz kalsın. Şurayı açayım. Şöyle kapıya zincir taktım. İçi boş, temiz. Evet arkadaşlar, ön tarafına da branda çektim. Şurası açık kaldı. Orada havalandırma olur. Çok şey olacak olursa orayı da kapatabiliriz. Çünkü zaten alt tarafı da boşluk. Şöyle yem koydum. Suyunu koydum. İçine ot. Demin içeri koymuştum. İçine ot düşüttürmüş. Geri çıkardım. Annesinin yanına koydum. Biraz daha kalsın diye annesinin yanında. Burası bitti. Şöyle onu da takıyoruz oraya. Böyle kapalı duruyor. Şuraya bir tahta koydum. Bunu az yükselttim. Şöyle oldu. Yumurtayı almıştık zaten. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.